Sonny Angel'ların kapibaralısı. Bunu arkadaşım almış benim için. Çok istiyordum diye erkek arkadaşım almış. Bakalım ne çıkacak. Bu arada çok farklı çeşitleri var ama ben en çok şu şuradaki mavi kulaklıklı ve üstünde böyle turuncu bir şey var. Turuncu portakal var. Turuncu portakal olanı çok merak ediyorum. Yani onu istiyorum daha doğrusu. Bakalım ne çıkacak. Yani bunu açmadan uyuyamazdım dediğim gibi. Çok merak ediyorum ya. Ben normalde Sonny Angel almıştım ama ben bunu istiyordum. Yani kapibaralı olanını istiyordum. Şimdi bunu şöyle patlatıyorlar. Ben de şöyle patlatacağım. Yani ah, çok heyecanlıyım ya. Bu kadar heyecan verici bir şey olduğunu düşünmemiştim bunun. Bayağı heyecanlıyım. Ay, bakamayacağım. Bakamayacağım. O çıkmazsa, o çıkmazsa da e, ya üstünde hepsinin bir şey var ama şuradaki turunculu, şuradaki turunculu çıksın ama ben en çok mavi kulaklıklıyı istiyorum. Bakın bu arada etkinlikten geldim. Yüzüm hala böyle, makyajımı çıkarmadım. O kadar heyecanlıyım ki bunu açmak için sırf. Bakamayacağım. Önce siz bakın. Ah, açamıyorum. Açamıyorum ki. Ah, biraz açmış. Önce siz bakın. Aa, bunun kafası ayrı. Çilekli çıktı. Yine tatlı. Ama bunu hiç beklemiyordum. Of ya. Bakın. Ama güzelmiş. Böyle gözüküyor. Çilek var üstünde. Kapibara çileklisi. Kapibara çilek taşıyor. Yani güzel. Telefonuma takacağım böyle.